Geldi. Tamam. Nikita Kryukov tarafından yapılmıştır. Eyvallah. Tam ekran pencere modu. Ses aç kapa. Tamam. Süt almama yardım et. Ama şu an ses adını yaz. I R O otuz bir. Ses açık. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki. Aa, ses kısar mısın? <laughs> O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki markete girildiğinde ne söylendiğini bunu... Bu ben. Aa, oyun beni anlatıyor. Markete doğru gidiyorum. Kapa çeneni ve git. Bana yardım etmen gerekmiyor mu senin? Derin derin nefes alıyorum. Merhaba bir... Hay aksi unuttum. Ebenin amı. on dokuzuncu denemem ve yine başaramadım. Sinirden dudaklarımı ısırıyorum. Pekala. Bir daha. Merhaba. Bir kutu. Bir kelime daha yapabilirsin. Bence bu sefer R harfini biraz fazla uzattın. Kim bilir? Aa, ezik. <laughs> Endişelenme. Tamam. Tam bir dakikadır sol ayağın asfaltta, sağ ayağın çimde yürüyorsun. Ne? Sağ bacağım havada dona kaldı. Kaç adım? Asfaltta ellinci, çimde elli birinci adımın. Son adımını geri alman gerekecek. He he he. Bu, bu nasıl olur? Bu ilk kez olmuyor. Sana nasıl yapacağını öğrettiler hadi ama. Ben hatırlayamıyorum. Gözyaşlarına boğulmak üzereyim. En baştan. Ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Ne var lan? elli ikinci adım. Geri gidiyorsam o zaman ellinci. Aa! İmdat! Ayağını yoluna koymak için bir adım geri at. Demek istediğini biraz açıklayayım. Ay benim ama çok yoruldum. Oyun beni çok yordu. Bir cümleyi tek bir kelimesini değiştirmeden tekrarlayamazsın. İnsanlar böyle konuşmaz. Bence insanların nasıl konuştuğunu sen bana anlatamazsın amına koyayım. <laughs> Mutsuz vakasın. <laughs> Bunu benim suçummuş gibi söylüyorsun. Doğrudur. Market bir saate kapanacak. Hadi artık gidelim. Gidip süt almazsan çok ama çok suç... Ay... Getir var. Bana bir var. Trendyol, Trendyol'un yeni çıktı bak. Kalk getir mi? Bir şey var. Boş ver, böyle yaşamaya karar versen de. Madem olmuyor. Hazır mısın? Gür çimenlere dikkatle bakarak bacağımı yavaşça hareket ettiriyorum. Şimdi bacaklarına iniyorum. Markete girdiğimde karşılaştığım ilk kişiye sordum. Merhaba bir... Bu kim la? Ne la bu? O. Affedersiniz ne? O. Pardon ne? O. Ne? O. Ne? O. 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 Hiç başlamamalıydın. Sonsuz bir döngüye girme riskiniz var. Ne? O. Siktirip gidebilir miyim buradan? Deli misiniz siz? Bruh. O. Ne? O. Ne? Sana ne söylemeye çalışıyor? Ben sana söyleyeyim. O. Beni korkutmaya çalışıyor. Peki ya O harfinin beni dehşete düşürdüğünü nereden biliyor? Bunun nesi bu kadar korkunç? Bunu zihnimde çan canlandırdığımda korkunç bir görüntü beliriyor. Tasvir etmem yeterli olmaz, gösterebilirim. Ancak bunu... O. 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 <laughs> Böyle bir şey işte, aynen. Bu yüzden onun bu sorusunu duymazdan gelmeye devam edeceğim. Ne? O. Ne? Siktir olup git o zaman. Ne? O. Ne? O. Yumruğumu sıkıp tüm irademi topluyorum. Ne? <laughs> O? O. Muhatabım sarsılıp sürtünerek, pardon <laughs> sürünerek uzaklaştı. Sadece onun sözlerini tekrarladın ve işe yaradı. Bunu daha sık yap. Arkadaşlar bu, bu bir tiptir ve bunu gerçek hayatta da uygulayabilirsiniz. Karşınızdakinden kurtulmak istediğinizde size söylediği şeyleri aynı şekilde ona geri söylerseniz tatmin olacaktır. Bu kişi aslında sizlerle konuşmak için değil, kendi söylediklerini duymak için sizlerle konuşuyordur. Öyle insanlara da muhatap olmayın. Eyvallah. Bir saniye. Sürünerek uzaklaştığını söyledim. Peki o gerçekten süründü mü? O tarafa bakmıyordum da. Bunu ne zaman söyledin? Tam şu an. Ben duymadım. Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun.
Sözlerimin ekranda belirdiğinin farkındayım. Mavi balina oynuyoruz <laughs> arkadaşlar, evet. Rafların yanında duruyorum. Raflarda süt kutuları var. İkimiz de duruyoruz ve süt de orada. Ya da belki... Hey, yavaş ol. Buraya neden geldiğini unuttun mu yoksa? Süt almak için. O zaman al. <laughs> Burada mı? Sence bu soruya nasıl yanıt vermeliyim? Sanırım burada değil gibi bir yanıt. Gerizekalı mısın? Sinirlerime dokunuyorsun bu arada. Bana hiç de yardım etmek istemiyorsun değil mi? Kendi rızam dışında buraya konuldum ben. Ben böyle bir oyuna girdiğimi bilmiyordum. Özür dilerim oyunun karakteri ama kusura bakma. İç çekip sütü almak için elimi uzatıyorum. Daha doğrusu süt kutusunu. Kutunun içindeki süt kutusunu. Süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Kutunun içindeki süt kutusunun içindeki süt kutusunu. Süt kutusunun içindeki süt kutusunun içindeki süt. Dikkat dikkat. Kapanışı on beş dakika. Eyvah yarraydık. Bu oyunlara ne dendiğini hatırladım. Görsel roman. Bu hiç görsel roman değil, kusura bakma. Bu bir nightmare. Bu oyunlarda rakamlar harf harf yazılır. Görsel romanlar kitaplardan daha kötü sayılabilir mi? Bence sayılmamalı. Yazarlar tembellik etmiyor. Emeğe saygı, eyvallah. Bir saniye, ekranda sadece senin düşüncelerin belirdiğini sanıyordum. Artık değil. Ağzını bozmasan iyi olur. <clears throat> Her neyse, beni duydun. Acele etmezsen eve eli boş döneceksin. Ne olur getir söyle Allah rızası için ya. Merhaba. Merhaba. S- süt alabilir miyim lütfen? Bu tip ne? <laughs> Almışsın. Ver. Ağır kutuyu kasaya koydum. Elbette sadece kutuyu değil, aynı zamanda sütü de. Merhaba, geri alabilir miyim lütfen? Hayır. Lütfen. Hayır. Ama lütfen, eve süt almadan dönersem annem beni kapının önüne koyar. Senin bir de annen var. Yazık annene. Hayır. Peki ya neden? Daha fazla ver. Başka bir şeyim yok ki. Şşt. Ne var? Sütün parasını öde. Gerçekten sensiz ben ne yapardım? Cebimden buruşuk bir banknot çıkarıp kasiyere uzat. Kasiyer de kasiyer ha. Ver. <laughs> Banknotu dikkatle incelemeye başlıyor. Yaklaşık iki gün geçtikten sonra memnuniyetle kafa sallayıp parayı kasaya koyuyor. İki gün mü? Teşekkürler. Güle güle.
Benzinin önünden aşina, aş, <laughs> aşina olduğum bir sokak boyunca yürüyorum. Süt kutusu elimi kabaca çekiştiriyor ve bana fizik tedavisi gördüğüm zamanları anımsatıyor. Kasada bana kalın karton bir torba verdiler. Şu an bir kutunun içinde süt kutusu taşıyorum. Al ala. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bazı cümlelerin piramit şeklinde dizilişi epey ilgimi çekiyor. Gerizekalı bir anime kızının kafasındayız galiba. Mümkün. Benzinlik gitgide yaklaşıyor. Nasıl hissediyorsun? Kilometre uzunluğunda bir çubuk dondurma gibi hissediyorum. Bu da ne demek oluyor? Söyledim ya. Ucubenin tekisi. <laughs> Cidden merak ediyorum. Bak şimdi. Boşlukta kapladığım alanda, yani hacmimdeki süt ve su oranı yaklaşık bire otuz civarında. otuz bir göndermesi po. Kabul ediyorum, bu kulağa pek lezzetli gelmiyor. Tabii yemek yerine içmeyi tercih edersen işler değişir. Demek istediğim marketten benzinliğe kadarki yol dondurmanın çubuğu. Benzinlikten eve kadar ise dondurmanın kendisi oluyor. Bugünkü yürüyüşte bedenim bu yolun her bir kısmından geçecek. Bu kadar basit. Çok basit. Ayaklarımın altında bir kıpırtı hissediyorum. Asfalt mıcırları, benzin lekeleri. Dengemi korumaya çalışıyorum. Peki tüm bu insanlar bu engebeli, engebeli beton ormanda nasıl hayatını idame ettirebiliyor? Ah. Sabahattin Ali ah. Dikkatlice ufak adımlarla gittiğim her bir metreyi sayıyorum. Hatta daha iyi konsantre olmak için gözlerimi kapıyorum. Hey, dikkat et. Ha? Bilinçsizce bir refleksle aniden kenara çekiliverdim. Hemen ardımdan koca bir ayı vahşi bir çeviklikle yanımdan esip geçti. Ney? Hey, burada ben yürüyorum be. Hızla uzaklaşmakta olan hayvana ürkekçe ve... Ha bir dakika, gerçek ayı. Ben ayı diye tabir edeceğimiz bir eleman sandım. O da kırmızı gözleriyle beni taklit edercesine bana bakıyor. Gördün mü? Deli midir nedir? O şey bir kamyondu. Ciddi misin? Hmm. Aa, Emre teşekkür ederim. Aşk yalan arkadaşlarım, kimseye güvenmeyin. Bu parayla ona hediye alacaktım ama sevmiyormuş. Artık ne yapalım? Tek gerçek kadim anamdır, katıyamam. Geçmiş olsun Emre'cim. Teşekkür ediyorum. Hadi ama cidden birilerinin eline süt kutusuyla masum bir kızı öldürmek isteyebileceğini mi düşünüyorsun? Gerçekten de anime kızıymışız. Bu dünya acımasız ve tehlikeli bir yer. Ben senin sözünü et, et, ben senin sözünü ettiğin dünyadan değilim.
Yola devam. Düşününce marketten eve uzanan bu yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yer acelem varken tüm yer lambaları yeşil yanıyor. Ağlayacak gibi olduğumda bir bulut veriliyor ve gökyüzünden düşen yağmur damlaları gözyaşlarımı gizliyor. Tam şu an bulutların yavaşça üstümde toplandığını hissedebiliyorum. Hüzünlüyüm. Bunların gerçek olduğuna emin misin? Gerçek değil de ne? Tüm bunların sadece kafanın içinde olması ihtimali hiç aklına geldi mi? Ama bu yine de onları gerçek yapar canım. Prospektüste böyle bir şeyin sözü geçmiyordu. Görünüşe göre bu haplar da bende pek işe yaramıyor. Hapların bununla hiçbir ilgisi yok. Lütfen sadece eve dönüp yatağıma yatmak istiyorum. Sen onu da kaybetmişsindir. Sana gerçekten minnettarım ama lütfen artık yeter. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Gerçeği kabullenmelisin. Hayır. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumdan şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Tabii buyurun, buradayım. Tabii. Kafamı ellerimin arasına alıp sıkıştırıyor, konuyu değiştiriyorum. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologları için biçilmiş. <laughs> Yaklaşıyorum. Hatırı sayılır ağırlıktaki süt kutumu yakınıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum. Sen eve gidene kadar sütün son kullanma tarihi geçti yavrum. Dinle. Dinliyorum. Biraz utanıyorum. Haha. Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar da her seferinde İlaçlar da her seferinde daha az etki ediyor. Bu yüzden umarım ki en nihayetinde her şey acısız olacak. Demek istediğimi anlıyor musun? Aa! Sana karşı dürüst olacağım ve senden de aynısını bekliyorum. Lütfen. Demek istediğimi anlıyor musun? Anlıyorum. Sana karşı dürüst olacağım ve senden de aynısını bekliyorum. Lütfen. Anlıyorum. Lütfen büyük harf kullanarak yaz anlatım. Ananın amını göt...
Peki örnek alınası bir karaktere benzemiyorum değil mi? Dürüst olmam gerekirse şu zamana dek pek fazla görsel roman okumadım. Ben de bazen bundan pişmanlık duyuyorum. Çünkü artık harfleri ve kelimeleri ayırt etmek çok daha fazla çaba gerektiriyor. Bu arada senin için sorun değilse tan- tanılarımı paylaşmak istemem. Sen bari beni olduğum gibi gör ve bil istiyorum. Seni ben uydurmuş olsam da bunu bana çok görme olur mu? Bana fazla soru sorma. Tüm bunlar ne aptalca? En başından beri beni takip ettin, sanrısal düşüncelerimi okudun, aptalca sözlerime şahit oldun. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. Haha. Dünyaya benim gözümden bakmak nasıl bir hismiş? Bir. <clears throat> Olaydan beri her yeri, her şeyi kan kırmızı görüyorum. Sakın beni merak etme, ben alıştım artık. Hatta diğer renklerin nasıl göründüğünü bile unuttum. Allah Allah. Boş verelim, haha. Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakmayacaklarını biliyordum. Bazen asıl onların korktuğunu düşünüyorum. Düşünebiliyor musun? Düşünebiliyorum. Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer lütfen sorma. Tamam amına koyayım, anladık. Söz mü? Söz. Ciddiyim. Tamam. Elbette sormadan edemezdin. Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konunun bahsi geç... Bana ne olduğunu gerçekten merak mı ediyorsun? Hayır, etmiyorum. Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun? Emin misin? Bir şekilde bu gördüğün benim babam. En azından babamın çok geçimsiz bir ailemiz var. Ama tüm sorunlara rağmen hiç tahmin etmezdim. Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. Her neyse, babam pencereden atladı ve öldü. Bu aklımda kalan son anı. Sonrasında büyük bir boşluk var. Bruh.
Garip, çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın alabildim. Elbette ilaçların yardımı dokundu. Yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Gün boyu kendi kendime okurun önünde rezil olma ve aman tanrım o ne düşünecek deyip durdum. Haha. Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişimin sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. İşte çok güzel. <laughs> Yine de son zamanlarda pek bir hüzünlüyüm. Hayatımın ne hale geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum. Babamdan beri. Biliyorsun işte o zamandan beri. Günler farklı. Saçmalık aynı. Same shit different day brother. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarındaki farkı hissetmiyorum bile. Beni ayaklarımın üzerine tuttukları sürece bundan memnunum. Haha. Bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün çünkü yanında sen varsın. Seninle ne çok şey paylaşmak istedim. Ne? Biraz önce yaptığın şey çok kabacaydı. Olamaz. Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Ne oluyor oğlum? Anladım. Pekala sevgili okur. Gidelim mi? Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum. Yapma! Bunu adet haline getirip her günkü tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisini tamamen yitirdi ve geriye huzur verici sükunetin tadını çıkarmak kaldı. İlaçların etkisindeyken kafamın içinde korkunç ve nahoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünyanın sesiyle karıştığında zihnimde tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Oğlum niye alıyorsun o zaman bu ilaçları sen? Geri dönüp evime geçiyorum. Bre. Süt aldın mı? Anneciğim. Merhaba anne. Annen neden uzak? Süt aldın mı? Evet anne. Para üstü nerede orospu? <laughs> Yeni ilacın faydalı oldu mu? Evet anne. Yatağına geç. Yatağımı kaybetmiş. Tamam anne.
<laughs> Babanın niye atladı beni? Evet. Sütü almama yardım et. Tamam. Adını yaz. Yine mi? Bitti mi? Aa, baş, başa döndü. Emin miyiz bittiğine? Speedrun. Bitti o zaman. Devam oyunu var. Hmm.